Merhabalar sevgili yükselen akrepler, sayfama kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben de sizin gibi yükselen akrep olarak kendimi ve anlatımları can kulağıyla dinliyor olacağım kendimden. Sevgili yükselen akreptaşlarım, Mars ve Güneşimiz Başak Burcu'nda ilerliyor olacak. Bizlerin 11. evinde ilerleyen bu enerji aslında sosyal olma ihtiyacımızı, arkadaşlarla bir araya gelme ihtiyacımızı, yeni planlar, yeni hayaller, yeni idealler, yeni kariyer getirileri gibi tüm konuları irdeleyeceğimiz, düşüneceğimiz, bunlar için efor sarf edeceğimiz bir zamanı işaret ediyor. Burada arkadaşlıklar ve dostluklar ön planda olacak, seyahatler ön planda olacak, planlar, yeni hayaller, geleceğe dair tüm planlarınızı arkadaşlarınızla fikir birlikleri yaparak konuşacağımız bir zaman dilimi olacak. Evet, bu 11. evin tam 180'lik açısında bir Neptün'ümüz var. Balık enerjisiyle birlikte çalışan, yani Neptün balıkta çalışıyor zaten şu anda. Ve buradaki Neptün bize zaman zaman güneş evi olduğu için enerji düşüklüğü, keyifsizlik, tatsızlık, böyle ne istediğinizi bilememe, yani böyle işte zaman zaman bir keyif alamama, hayattan bir keyif alamama, böyle bir sisli, puslu bir ruh gibi. Yani zaman zaman bunun içinde, o pusun içinde kaybolabileceğimiz enerji düşüklüklerine de işaret ediyor. Ama astrolojinin farkındalığı bu enerji geçişlerinin ayın ilk yarısından sonra geçip gideceğini söylüyor sevgili akreptaşlarım. Evet, ilerleyen zaman dilimine baktığımız vakitte ayın 21'inde yine Balık burcunda bir dolunay olacak. Her ay bir dolunay oluyor zaten. Bu ayda Eylül ayında da Balık burcunda olacak. Hatta son derecelerinde olacak. Gece yarısı 01:54 gibi, yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar 5. ev Güneşin evi ve burada aşklar, çocuklar alanı, yoksa çocuk düşüneceğiz. Aşkımız yoksa aşkla ilgili bazı tamamlanmalar, bitişler, başlangıçlar, çocuklarla ilgili belki evlatlık almak, belki tüp bebek denemek, belki çocuk düşünmek ya da var olan çocuğumuzun geleceğiyle ilgili, eğitimiyle ilgili ve sağlığıyla ilgili bir takım bitişler, başlangıçlar, tamamlanmalar yaşanacak. Burada tabii ki Neptünyen bir hava var. Aşkta kandırılmalara dikkat. Çocuğunuzla ilgili konularda, çocukla ilgili konularda kandırılmalara dikkat. Yatırımlar, riskli yatırımlar, bunlara çok dikkat. Çünkü Neptün'ün olduğu yerde kontrol dışı gelişmeler olabilir. Kandırılmalara, yanılsamalara çok çok açığız sevgili arkadaşlar. Yani bir belirsizlik olacaktır. Dolayısıyla çok ciddi kararlar almamakta bu ayın 21'i itibariyle dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum sevgili akreptaşlarım. Evet, ayın ikinci yarı dinamikleri Güneşimiz, Mars'ımız, Merkür'ümüz terazide. Evet, burada Merkür Retrosu da var. O <laughs> meşhur Merkür Retrosu terazi burcunda. Sevgili arkadaşlar, ayın 28'inde başlayacak ve 19 Ekim'e kadar bizimle birlikte olacak. 12. evden bize enerji veriyor olacak. Tabi burada enerjimizi biraz hafif düşürecek. Güneş burada çok sevmez, kaybolur gider, enerjimiz kaybolur. Biraz böyle inzivai durumlar yaşanılabilir, içe çekilmeler olabilir. Tabi buralarda ne öneriyorum? Akrepler biliyorsunuz meditasyon, enerji çalışmaları, astroloji destekleri, yani dualar, sizi ne mutlu ediyorsa, nasıl keyif alacaksanız buralarda kendinizi nasıl tedavi edeceğinizi çok iyi biliyorsunuz. Siz dönüşüm ve dönüştüren insanlarsınız. Dolayısıyla küllerinizden her zaman için yeni bir ben olursunuz. Sevgili akreptaşlarım, Merkür Retrosu'na burada dikkat, sağlığa dikkat, psikolojiye dikkat. Buralarda dikkat etmeniz gereken ana temalar bunlar. Evet, burada Merkür 12. evde, sırtınızın arka kısmınız, göremediğiniz insanlar, duyamadıklarınız, işte bunlar Merkür Retrosu'nda dedikodu olabilir, hakkınızda söylenenler olabilir ve gizli kapaklı işler olabilir. Dolayısıyla buralarda biraz dikkatli olalım. Bizim sezgilerimiz zaten evelallah o kadar güzel çalışıyor ki X-ray cihazı gibi, değil mi? Baktığımız zaman insanlar bizim hakkımızda ne düşünürler? İyi mi düşünürler? Kötü mü düşünürler? Ya da olacaklar böyle öyle güzel sezgilerle bize gelir ki Allah'ın yardımıyla o kadar güzel atlatırız ki bunları ve astrolojinin farkındalığıyla da atlatıyoruz aynı zamanda sevgili akreptaşlarım. Evet, zihinsel tüketim demişiz, geçmişe takılma demişiz. Neden? Çünkü Merkür Retrosu var burada. Merkür Retrosu terazide olacak. Aşk, ilişkiler, geçmişten gelen travmatik aşklar, canımızı yakan insanlar, bizim duygularımızı kullanan insanlar, bizim sevgimizi kullanan, iyi niyetimizi kullanan insanlar, acılarımız, travmalarımız, affedemediğimiz, aslında affetmemiz lazım. Affediyoruz, akrebiz ama affeden de var, affetmeyen de var ama ben affeden kısımdayım. İlahi adalete teslim ediyorum herkese. Sevgili dostlar, Merkür Retrosu'nda sağlıkla ilgili lütfen özellikle psikolojimize dikkat edelim. Takıntılı olmamaya, geçmişe takılı kalmamaya özen gösterelim. Geçmişten gelen gizli aşkların kapımızı çalabileceğini de Düşünelim ve onlara hayır diyelim. Çünkü biz önermiyoruz yeni başlangıçları. Hele ex'ten next olmaz derler. Ben de retroda gelen retroda gider mottomu yapıştırıyorum arkadaşlar burada size. Evet sevgili arkadaşlar, ayın tamamını konuştuk. Venüs'e geçelim. Venüs Akrep'te olacak. Bizim birinci evimizde olacak. Yaşasın. Artık gelsin imajlar. Ama Merkür Retrosu 28'ine kadar ya, bu 28'ine kadar saçımızı, bakımımızı, imajımızı, başlangıçlarımızı yapalım. 28 Eylül'den 19 Ekim'e kadar duralım. Duralım. Çünkü Venüs hem burada düşük enerjide çalışıyor. Çok böyle hani zorlanma, mücadele getiren konuları getirecek. Hem de Merkür Retrosu'na da biraz böyle ciddi bakalım. Çünkü bizim 12. evimizde çok kontrol edemediğimiz bir alanda. Bunun uyarısını verelim. Estetik, imaj, güzellik konularını Venüs'ün o ya Venüs birinci eve geldiği zaman zaten siz akrepleri zaten en böyle keskin bakışlar, böyle enerjiyi zaten bir de Venüs eklenecek. Karizma ile birlikte, çekicilikle birlikte, cazibe ile <laughs> birlikte Venüs Akrep ayın 11'inden itibaren bizimle olacak. Dolayısıyla bu enerjileri değerlendirelim. Başarı burada. Venüs'ün iyicil etkisinde, ilişkilerde, sevgi ilişkilerinde başarı burada sizinle olacak. Uyum istiyorsanız başarılı olacaksınız. Ahenk, uyum, küslerin barışacağı bir enerji olacak ama Venüs Akrep'te genelde gizli düşmanlıkları, gizli kıskançlıkları, böyle arkadan takipleri çok getirir. Ama bizi evelallah bize bir şey olmaz. Gülben Ergen, bize bir şey olmaz sevgili akrepler. Evet. Ayın tamamını konuştuk diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eylül ayı sağlık, öncelikle sağlık, huzur, şans getirsin. Bir sonraki videoma kadar akreptaşlarım görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.